Bir zamanlar, soğuk bir kış gecesinde, nazik ve sevgi dolu bir adam olan Noel Baba yaşardı. Noel Baba her yıl yılbaşında Kuzey Kutbu'ndaki atölyesinde çocuklara hediye etmek üzere oyuncaklar üretirdi. Küçük elfler Noel Baba'nın atölyesinde çalışıyordu. Bu elfler gülümsüyor ve neşeliydi. Birlikte oyuncaklar yapar, hediyeleri toplayıp büyük çantalarla gönderirlerdi. Noel Baba, bir ren geyiğinin çizdiği büyük kırmızı bir takım elbise giyiyor ve her yıl bir gece aniden evlere girerek dünyanın her yerindeki çocuklara hediyeler bırakıyor. Noel gecesi çocuklar uyurken damdan bıraktığı hediyelerle evleri süslerdi. Noel Baba'nın en büyük mutluluğu çocukların yüzlerindeki mutluluğu ve şaşkınlığı görmek oldu. Onun sevgisi ve cömertliği insanlara birlikte olmaya, paylaşmaya ve sevgi dolu bir atmosfer yaratmaya ilham verdi. Noel Baba yılbaşında dünyayı dolaşır. Çocuklara iyi dilekler bırakır ve sevgi dolu bir mesaj göndererek onların gelecek yıla umutla geçiş yapmalarını sağlardı.